Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber öğle yemeği yiyoruz.
Misafirlerimiz geldi, değil mi?
Akşam yemeği yiyoruz.
Teyzemiz geldi sonra.
Murad'ımı görmeye geldim. Ben böyle sürprizli olan teyzesiyim.
Değil mi?
Hep
Hadi oturun da yiyin.
Murad'ım
Nasılsın?
İyiyim paşam.
konuşabilirsin.
Çok güzel yemekler. Ellerine sağlık.
Komik bir anını anlat.
Can kuzen.
Komik bir anını anlat.
Ellerine sağlık can kuzen.
Bir tane anını anlat.
Murat Zafer ablasına hasta konuştukça hoşuna gidiyor.
Bir tane anımı anlatayım. Ne anlatayım? Dur bir tane bir düşüneyim bakalım.
Köyden konuş.
Dur.
Ah, ah koy, koy deyince Hansalar dururmuş. İnsanın memleketi gibi yoktu.
O beş başlasa.
Maalesef.
Murat ben sana anlatayım mı?
İnsanın memleketi gibi yok.
Şuraya geç. Şuraya geç.
Murat ben sana anlatayım mı?
Siz kardeş misiniz? İkiniz de şartlar
<laughs> Evet biz kardeşiz.
Aynı oldu değil mi?
Güzel oldu
Tabii kardeşiz.
Biz evet candan
sürpriz.
Kardeşiz.
yürekten kardeşiz.
Aynen
Murat ben sana
Hep
öyle.
bir anımı anlatayım mı?
beraber.
Kardeş birliği.
Denk geldi ya. <laughs> Gerçekten denk geldi.
Biz kardeşiz tamam mı?
Benim bir Mustafa Şimşek öğretmenim vardı biliyor musun?
Hı.
Kardeş.
Böyle Döne teyzenin onun da şeyiydi, öğretmeniydi.
Ne biliyorum. Hı.
Döne teyzem bir sene okulda kaldı ya. O çok biraz tembeldi. Ben geçtim tabii, ikiye geçtim.
Bir sene daha kaldı.
Döne'yi biraz kızdırayım. Bir sene kaldı. O birinci sınıfa geçti. Sonra bir Döne de benden intikam almak için çok zıtlaşırdı Döne benimle. Dedi ki Döne, seni dedi Mustafa Hoca çağırıyor dedi. Müzik yarışmasına seni de çağır dedi. Ben de gittim kız dedim benim sesim güzel değil ki dedim. Ben ne söyleyeceğim dedim.
Da çok olur ya.
Başladım Mustafa Hoca'ya havada bulut yok. <laughs> Mustafa Hoca'ya söylemeye başladım. Mustafa Hoca dedi ki otur kızım otur dedi.
<laughs> Sus sen.
Ben kıpkırmızı oldum. Dönüyor arkadan başlıyorum. Ben sana soracağım. Ben sana göstereceğim.
Bir de ben anlatayım öğretmenin hanımı.
Anlat, güzel Figen anlatır sonra bize.
Hacı Osman Işık öğretmenimdi. Çok iyi bir insandı ya.
Aha o da bizim hocamızdan.
Hala Feyiz sayfamda kendisi.
Kaç yılı?
Hacı Osman Işık.
Hacı Osman Işık evet. Şeye giderdi. Herhalde okulda iri yarı biraz bulduğuma göre geç gelirdi beni başkan seçerdi.
Allah uzun ömürler versin.
He.
Zafer derdi bu gelen öğrencilerin listesini al gelmeyenlere ceza ver derdi. Hele o anam bizimle Nermin vardı ya. Nermin Öksüm. Mehmet Öksüm. Ay o Mehmet var ha çok mahzundu be. Az dövmedim onu ha.
Neriman Öksüm.
<laughs>
Vallahi bir döverdim.
Mehmet
Pek masumdu diyor lafa bak.
Bir döverdim ya. Niye geciktiniz derdim.
Kimlerden Mehmet Öksüm? Kimlerden Mehmet Öksüm?
Araplardan Mehmet Öksüm, Nermin Öksüm.
Araplardan. Ben de devleten halamın oğlu Mehmet sandım.
Onlar sınıf arkadaşımdı. Ama o Mehmet benden çok dayak yedi.
O Neriman Öksüm yaşıyor değil mi?
Hiç bilmiyorum.
Hatte'nin kızı mı?
Vallahi geçen
Yok yok, hatta dedim kızına şey yok ki.
Neriman Öksüm İnternet Gürçayır kasabası atmış.
Neriman yaşıyor. Hatte'nin kızıysa.
Ben de size anlatayım.
Bilmiyorum ki.
Ama ne güzel bir şeydi biliyor musun? Başkan olup da sınıfı yönetebilmek çok güzeldi.
O da o hiç evlenmedi de zaten.
Değil mi? Bu arada kaça kadar o?
Evet. Nasıl?
Kaça kadar okudun? Diyor.
Kaça kadar okuduk? İlkokul 5'i bitirdik. Kaça kadar okuyacak Asuman Hanım? Sen kaça kadar okudun anam?
Lise.
Lise.
İyi bak sen liseyi bitirmişsin.
<laughs> Okumak iyice. <laughs> Zafer ablayı kıstırayım.
Ben de 20 yıldır anaokullarındayım.
Ortaokul.
Ben sizden hepinizden daha profesörüm.
O zaman ortaokul yoktu kızlar. Ortaokul hani şimdi ortaokulla ilkokul birleşti ya.
Sen okurdun ki. Zafer abla sen zekisin okurdun.
Çorba içmeyeceğim ya. Çorba içmeyeceğim.
İmkanlar da olsaydı sen yapardın.
Benim hayatım okulda geçtiği için 20 yıldır anaokulunda
Koy oraya annem. Koy oraya.
Evet.
Ya vallahi yapardın.
çalıştığım için emin olabilirim.
2000'de, 2010, 2005'te Kur'an'ı öğrendiysem, 2005'te, 2010'da Kur'an'ı öğrendiysem ben mutlaka okurdum.
E şimdi online sınavlar. Online olursana. Eskisi gibi zor değil.
Ne zaman öğrendin Kur'an'ı?
Online yok kalktı.
Ama biz çok çalıştık ya.
Kalkmadı. Kız kalkar.
Yok
Yani.
Ben gidiyorum yerlerine.
annem, biz ailece kalabalıktık. 8 kişiydik.
Bizim okuldan gidenler var.
Büyük ablam evlendi, küçükler okuyordu.
Gidiyorlar. Yalan söylüyorlar.
Onlara ben destek oldum.
Hepsini sen annelik yaptın.
Online
Ben
Aynen
kalkmadı güzelim.
biliyorum.
annem dışarı işine giderdi rahmetlim.
Öğretmenler giriyor.
Ben evleri temizlerdim, yemeği yapardım.
Şeye gir mesela aşçı da şeye girecek online kalksa
Bütün iş güç sendeydi.
Hamura kadar yapardım,
sınavları online.
Biliyorum,
Ha onu
bulaşık.
biliyorum. Bütün iş güç sendeydi.
Yok be, aynen öyleydi.
Ha o dediğin doğru.
Bazen diyorum, biliyorum pişmanım.
Niye?
Bana ne diyorum, herkesin işi bana ne.
İşte değil mi?
Okuyaydım, ayaklarımın üstüne duraydım diyorum.
Ne güzel okudu öbürleri mis gibi.
Gerçekten diyorum yani, diyorum.
Sen okurdun da var ya.
Zafer abla okurdu Zeki.
Evet okurdum yani.
Senin hakkını vallahi o yüzden Elif yenge aldı elinden. Çocuk büyüttürdü sana habire.
Ya o zaman şartlar öyleydi Şerif'im ya.
Öyle ya öyle değildi. Öbürleri niye okudu?
O zamanki şartlar öyleydi ya. Ne diyeyim ki, o zamanki şartlarımız öyleydi Asuman'ım.
Şöyle tavuktan alacağım ama tanımadım kuşum.
Yani.
Maalesef elhamdülillah köyden de evlenmedik. Yok iş çok dedik.
Elhamdülillah. Arap.
Yok istemedik.
Kur'an.
Ben kel severim.
Geldik buraya çivilendik.
Zafer abla sana bir şey diyeceğim.
Söyle canım.
Bir tane şarkı söyle.
Almancılar mı iyi, Türkiye'liler mi iyi?
Bir tane
Ha?
Hı?
şarkı söyle.
Alman insanlar mı iyi, Türkiye'liler mi iyi?
Dur dur dur. Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Karakter olarak.
Dur.
Karakter olarak Almanlar mı iyi, Türkler?
Evet.
Herhalde ya, Türkiye'mizi, Türklerimizi bir şey değişmez de.
Bak. Tamam bir dakika.
Ama Alman erkekler de nazik, kibar, yardımsever. Gittim gördüm.
Ay.
Doğru.
Osman enişte tam sana geliyor ona göre.
Gerçekten bak.
Bir tane şarkı söyle.
Osman enişte
Söyleyeyim.
Şarkı dur dur.
Zafer ablama çok güzel kibar davranıyor.
Yok mani söylesin mani.
Dur dur. Susun be. Şarkı söyleyecek.
Sesi güzel mi ki Zafer ablanın?
Ya ne yaptın?
Dur Murat ile.
Zafer abla sen Osman eniştenin
Söyleyeyim aklıma getir.
Dur dur bir şey
yanında böyle soğanları ye
Dur sen.
söyleyecek.
git.
Ya,
Sen adama kibarlık sat ondan sonra böyle soğanları ye.
Hani soğan yemiyorum. Sadece yemek yiyorum şu anda.
Figenciğim sen niye sustun?
Zafer abla güzel konuşuyor ya, o yüzden.
Sen de konuş.
Yok
Böyle
Yo yo.
estağfurullah canım. Siz de güzel konuşuyorsunuz.
Zafer abla hadi.
kocalarınızın yanına giderken böyle bol bol soğan yiyin.
Doğru.
Kız çekme beni.
Zafer abla Hadi.
Efendim?
Zafir abla, Murat senden bekliyor bir şey.
Ay şimdi kız var gülecek.
Murat, o tabaklarla ne işin var anne?
Şarkı söyle, şarkı söyle. Sivas'ın yolları. Ha söyle onu. Ya bir tane şarkı söyle işte ya.
Güzel bir şarkı söyleyeyim.
Kız kamerayı görünce şey yaptı. Nutku durdu.
Ya hadi hadi.
Tamam.
Ne söyleyeyim paşam? Sivas'ın yollarına mı?
Evet, söyle.
Bildiğini söyle. Murat da yardımcı olacaksa.
Siyah saçın dolan dolan, koynunda kurbanın olam. Eğer başka yar seversen, bu ellerde nasıl duram Sivas'ın yollarına,
Osman enişte sana geliyor ha.
Murat bize
çıkayım dağlarına. Bırak sen beni bırak, ölüm gitmez zoruma vay.
Ölüm gitmez yoruma vay.
Sivas'ın yollarına, çıkayım dağlarına.
Murat gel buraya.
Bırak sen beni bırak, ölüm gitmez zoruma vay.
Ay, ay, ağzına sağlık Zafir abla.
Yeter.
Yeter, kapı yemek yiyor.
Kapayalım mı artık? Figen ama sen sustun bu sefer ya.
Bir tane sen söyle.
Enerjin düştü. Niye?
Ne söyleyeyim?
Eşarplar aynı olunca.
Hayır.
Akşamınız hayırlı olsun.
Kuzenimle eşarplarımız aynı yakışmış.
Bence enerjin düştü.
Ben istedim, ben istedim.
Yakışmış. Bak kuzenimle aynıyız.
Vallahi
Şerife de gördü.
Biz ikiziz.
pişti oldunuz.
Dedi, hayır bilerek oldu.
Tuz var mı kızlar?
Severek.
Var.
Ben çok memnunum eşarbımdan.
Getiriyor.
Murat yine Murat size bir sos yapıp getiriyor.
Uzan kız.
Murat'ın işi gücü
Getir
Oo, ne
sos
bakayım Murat.
sosu? Bakalım, bakalım ne sosuymuş
hazırlamak.
Murat'ın bugün teyzelerine hizmet ediyor.
merak ettim.
Murat yine sos hazırlıyor Murat.
Merak ettim. Sosunu merak ettim Murat'ın.
Murat hadi seni bekliyor. Çok yapma anneciğim.
Dön.
Hadi gel.
Dön.
Döndüm. Ha, sürpriz.
Ne yapıyorsunuz?
Murat'ım seni bekliyor. Hadi ama gel.
Seni bekliyoruz.
Yemek. Geldi annem ne diyor lan?
Beklemeye devam edin. O zaman.
Zafir abla şu patatesleri neden de alsana.
Alacağım canım, sırayla yiyorum.
Yazık.
Çok güzel olmuş her şeyin, ellerine sağlık.
Bitsin. Afiyet şeker olsun.
Bayağı bir
Becerebiliyorsun de şükür de.
Bravo.
bayağı bayağı bir zahmet etmişim.
Anne çok güzel beceriyor.
Teşekkür ederim paşam.
Ne yaptım ki, bir şey yok ki.
Ayıp olmasın.
Ne yapmış Murat?
Murat sos ha göster bana yine.
Aa,
Wow, baharat sosu.
çok teşekkür ederim.
Murat böyle işleri seviyor.
Tamam anneciğim.
Gel bak biz soğan yiyoruz.
Bravo. Afiyet olsun.
Birazcık da limon sıkalım.
Yok.
Yok, sıkma Muratcığım, ben sevmiyorum
Bırak, ver bırak sen.
Osman enişte Zafer abla bol bol soğan yedi ona göre.
limon pek.
Kız yedi
<laughs> Çocuklar var orada ama.
Eve varana de soğan gider yavrum, soğan gider, canınızı sıkma.
Şey, komik anını anlat. Bir tane daha anı anlat hadi.
Adamın soğana alerjisi var.
Hadi.
Bir tane hanım anlatayım.
Vallahi bilmiyordum alerjisi oldu.
Ya gerçekten bu Almanlar var ya, inan övmek gibi olmasın. Bak ben bileti giderken Figenciğim 30 günlüğü, 32 günlüğü aldım. 30 günlük alacaktım. Dedim 2 günde daha kaldım, ne oldu?
Biraz daha kalsaydı mastis yapacaklardı.
Anam oraya vardım, tam bavuldan geçtim, pasaport sırasına geçtim. Nein bayan nein diyor anca, nein. Allah'ım şaşırdım, ne diyor ya bu dedim. Sonra bakıyorum şöyle sıraya, bir başörtülü bayan gördüm. Figen gibi bir genç hanım gördüm, yaklaştım.
Hı.
Merhaba dedim, galiba siz Türksünüz dedim.
Otur Murat. Çekiyor mu?
Ondan sonra galiba siz Türksünüz dedim. Buyur abla dedi. Kayseriliyim dedi. Kızım dedim, bu danışmadaki insan bir şey diyor bana, pasaportla ilgili bir şeyler ima ediyor ama ben pek anlayamadım yavrum. Bana bir yardımcı olur musun dedim. Sonra geçti. Abla diyor ki dedi, bir ayı geçirmeyecek.
He.
2 günlük kaldı mı daha buraya da gelemez, ceza alır diyordu.
He.
Bayana söyleyin. Ayın birinde dönmesi gerekiyor ülkesine diyor dedi.
Ne güzel Almanmış.
Çıktım geldim.
Suriyeliler geldi bir daha da gidemedi.
Çıktım geldim. Neyse geldik eve.
Vallahi ne güzel bir ülke. Vallahi ben beğendim.
Geldik eve, geldik eve, anlattık anlattık.
Takdir ettim.
Gülşen yok, yok öyle bir şey. Sonra gittik mi danışmaya tekrar konsolosa? Kardeşiniz ceza alır dedi. Ablanız ceza alır.
He, belli bir süre var.
Daha gelemez dedi.
Kıbrıs'a neye giderken de öyle ya.
Bak bir yere gitmesi lazım dedi.
Kıbrıs da aynı.
Gittik uçak biletini tekrar
Kıbrıs da aynı.
He, he,
Türkiye hariç
değiştirdik.
öyle öyle.
her yer aynı.
Bilmiyorum, Kıbrıs da aynı.
Bir Türkiye'de istediğin kadar kalıyorsun herhalde.
Gelemez dedi. Gelemez kardeşiniz dedi. Ondan sonra gittik bileti değiştirdik. Ne yapalım? Hele şu baştaki hanımı anlatayım. Ay.
Ne bileti? Selam vermek yeter Türkiye'ye gelmek için.
Ay kızlar oraya.
Bilete, pasaport hiç gerek yok.
Şimdi Almanya'ya ilk indim. Uçaktan indim. Neyse tamam, pasaport şeyinden geçtik, kontrolünden. Uçağımızı hallettik. Anladık, dinledik. Anam geldim, ben almaya gelen yok.
<laughs> Abo.
Sağa bakıyorum Alman, sola bakıyorum Alman.
Seni unuttular mı?
Konuşuyorlar. Dur, yanlış kapıya gelmişler.
Aha.
Ya şöyle durakladım. Ya hadi dedim, şuradaki danışma mutlaka Türkçe biliyordur dedim. Tek kişiyi niye koysunlar o şekilde dedim. Yani tek yönlü dedim. Ondan sonra selam kardeş dedim öylece. Buyur abla dedi. Ha Türk'ümüş dedim.
Aa!
<laughs> Bir de sarılaydın hazır.
Ha Türk'ümüş dedim. Öyle deyince buyur abla deyince güldü.
İşte geldim dostum.
Ne oldu abla dedi.
Yaşayın yaşayın.
Murat.
Ya kardeşim dedim, bak beni almaya geleceklerdi. Ben yolumu şaşırdım. Bunları bunu göremedim. Yanlış mı geldim dedim. Abla dedi, kime geldiniz? Hemen ismini verin dedi. Biz anons ettirelim dedi.
Evet.
Ondan sonra ay Allah razı olsun hemşerim senden dedim ya. Bize öyle bir iyilik edersen ne mutlu dedim hemşerim dedim.
Toprağın gibi çıktı.
Ondan sonra gurbette hemşerilik iyidir, boş ver.
Evet.
Yani
Başka türlü deseler de olsun, her yerde vardır herhalde ki yani.
sahip çıkıyorlar birbirlerine. Hı hı.
Karabiber.
Karabiber.
En azından yardımcı oluyorlar, görevini yapıyor.
Evet.
Ondan sonra üç kere anons
Karabiber ister misin?
Sağ ol canım.
etti.
İstersen istersen.
Bayan Gülşen Güler. İkinci kapıya gelin, misafiriniz geldi sizi bekliyor. Bayan Gülşen Güler. Anam bizim Neslihan demiş, aha bu bizim teyzem demiş.
Atayım. Ama seviyorsa, sevmiyorsa atma.
Güle güle bir geldi, nasıl aklına geldi, nasıl onu siktirdin teyzem diye. Onlar birinci kapıda bekliyormuş, ben ikinci kapıya geçmişim.
Siz beni ne sanıyordunuz de.
İkinci kapıya geçmiş. O anım beni çok şey yaptı ya.
Yoksa bekleyip duracaklar.
Yani.
Ya ben yani tek başıma inan Fizan'a giderim. Her yere gidebilirim. Çok şükür.
Sen zeki kadınsın, giden
Gözün açık maşallah canım.
Çok şükür.
yaparsın.
Yani düşünüyorum, şey yapıyorum, çok şükür gidebiliyorum.
Maşallah.
Hadi el sallayın da kapayım.
Çok sağ ol. Hayırlı akşamlarınız olsun. Kesene bereket Asım Hanım.
İyi akşamlar.
Bay bay
Ellerine sağlık Asuman.
Can kuzen.
kardeş.
Her şey çok güzeldi.
Can kuzenim çok teşekkürler Murat'ım.
Afiyet şeker olsun.
Can kuzenim.
Muradıma şifa olsun inşallah.